Merhaba, ben Fidan Akyürek. İstanbul Topkapı Üniversitesi Yazılım Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere yapmış olduğumuz sesli komutlarla çalışan LED lamba projemizi anlatmaya başlayacağım. Evet, Record Dataset Python kodumuzla başlayabiliriz. İlk başta burada kütüphanelerimizi import ediyoruz. Daha sonrasında Commands diye bir listemiz var. Bu listemiz bizim komutlarımızı barındırıyor. Kırmızı, sarı, yeşil ve kapat olarak 4 tane bizim komutumuz var. Sonrasında burada 40 tane tekrar alınacağı, 2 saniyelik komutlar alınacağı ve sample rate kısmımızda da 16.000 kHz frekansla kayıt edileceği burada gösteriliyor. Daha sonrasında Base Audio Path kısmımızda dataset audio yoluna kaydedileceği bizim burada gösterilmiş. Burada exist ok true kodumuzda da bu klasör varsa devam et komutunu bize veriyor. Daha sonrasında da bize geri dönüş olarak da bir print yazıyoruz. Veri set kaydı başlıyor gibisinden. Daha sonrasında burada bir for döngümüz var ve bu for döngümüz bizim her komut için döngüyü başlat komutlarımızı verecek. Command path yerimizde ise her komut için ayrı bir alt klasör oluşturuyor. Örnek olarak dataset audio kırmızı gibi bir alt klasörümüz bizim meydana gelecek. Daha sonrasında print ile biz bu hangi komutun kaydedileceğini kullanıcıya bildiriyoruz. Şimdi kırmızı komutu için kayıt alınacak gibi bize bir çıktı veriyor. Daha sonrasında for döngümüzde bize her komut için belirtilen sayıda kayıt al döngümüz burada başlıyor. Sonrasında kullanıcıdan kayıt için onay istiyoruz. Enter'a basarak sonrasında ise printle kayıt başlıyor gibisinden bir çıktı veriyoruz. Burada sonrasında recording SD rec kısmımızda burada bu satırımızda mikrofondan. Evet, sonrasında recording kısmımıza gelirsek de bu üç satırımızda mikrofondan ses kaydı yap, int duration çarpı sample rate kısmımızda ise toplam örnek sayımızı bizim belirtiyor. Sample rate kısmımızda örnekleme hızımızı ve channels 1 yani mono tek kanallı kayıt alınacağını bize gösteriyor. SD wait kısmımızda ise kayıt işlemi bitene kadar programı bekletiyoruz. Print'le de yine ekrana bir yazı yazdırıyoruz. Kayıt tamamlandı diye. File name prefix ve file name ospath join'de ise kaydedilen ses dosyası için uygun bir isim oluşturuluyor. Komut adındaki boşlukları alt çizgi ya da boşluk olarak değiştiriyoruz biz burada. Sonrasında dosya yolu ve adını birleştiriyoruz. Örnek olarak dataset audio kırmızı kırmızı 1.wav şeklinde biz dosyalar adlarını birleştiriyoruz. Sonrasında SP write kısmımızda kaydedilen sesi WAV dosyası olarak diske yazdırıyoruz ve print ile biz bunu dışarıya mesaj olarak gösteriyoruz. Ve en son kısmımızda ise tüm işlemler tamamlandığı bilgisini burada veriyoruz. Daha sonrasında Extract Features Python dosyamıza gelecek olursak.
Evet, Extract Features Python dosyamızda burada biz özellik çıkarma işlemlerini gerçekleştireceğiz. İlk başta dataset path ile ses dosyalarının bulunduğu ana dizinimize gidiyoruz. Output CSV ile çıktı CSV dosyasının yolunu ve adını veriyoruz. Labels ve Features olarak iki tane boş liste yapıyoruz. Burada Labels'ta etiketleri, yani komut isimlerini saklamak için bir boş liste, Features'ta ise özellik vektörlerini saklamak için bir boş liste oluşturuyoruz. Daha sonrasında for cmd'de ana dizindeki her bir komut klasörü için döngü oluşturuluyor. Cmd path ile de komut klasörünün tam yolunu oluşturuyoruz. If not os path is dir'de güvenlik kontrolü yapıyoruz. Eğer bu bir klasör değilse atlama işlemi yapılıyor. Sonrasında burada bir for döngümüz var. Bu for döngüsünün içinde komut klasöründeki her bir ses dosyası için döngü oluşturuluyor. File path kısmımızda ses dosyasının tam yolunu oluşturuyoruz ve burada görmüş olduğumuz y virgül sr kısmımızda, satırımızda librosa ile ses dosyasını yüklüyoruz. Y'nin bize verdiği anlam ses sinyalinin NumPy array olarak okunmuş halini göstermesi. SR ile gösterdiğimiz alanda örnekleme hızımız. Yani burada 16 kHz olarak sabitleniyor. Daha sonrasında MFCC özelliklerini çıkartıyoruz. N MFCC 13 olması da 13 katsayılı MFCC vektörünü ürettiriyoruz. MFCC mean satırımızda ise MFCC vektörlerinin zaman ekseni üzerinden ortalamasını alıyoruz. Features ve Labels Append kısmımızda Features'ta ortalama MFCC vektörünün özelliklerinin listesine ekliyoruz. Labels Append kısmımızda da komut adını etiketler listesine ekliyoruz. Evet, for döngüsünden çıktıktan sonra bir de df alanımız var. Df'de de özellik vektörlerini pandas data frame'e dönüştürüyoruz ve data frame etiket sütununu ekliyoruz labels'la. df.toCSV kısmımızda ise data frame'i CSV dosyası olarak kaydediyoruz ve index eşittir false kısmımızda ise satır indekslerini kaydetme işlemini gerçekleştiriyoruz. En sonunda da işlem tamamlandı mesajını print özellik dosyası oluşturuldu şeklinde alıyoruz. Benim kısmım bitti. Daha sonraki kodları da öbür arkadaşım anlatacak. Teşekkürler.
Merhaba, ben Eslem Berra Özel. Yazılım mühendisi 3. sınıf öğrencisiyim. Öncelikle bu kod daha önce eğitilmiş bir makine öğrenmesi modelini kullanarak bir ses dosyasının hangi sınıfa ait olduğunu tahmin eder. Kodun amacı kullanıcıdan alınan bir ses dosyasını analiz etmek, bu dosyadan anlamlı özellikler çıkarmak ve bu özellikleri model üzerinden geçirerek sınıf tahmini yapmaktır. Bu işlem özellikle sesli komut tanıma, konuşma sınıflandırma veya ses ile etiketleme gerektiren projelerde kullanılır.
Kodun başına daha önce eğitim aşamasında oluşturulmuş olan sınıflandırma modeli ve sınıf isimlerini çözen yardımcı yapı dosyadan yüklenir. Bunlar sırasıyla Model 3 ve Label Encoder 3 dosyalarıdır. Bu iki dosya eğitilmiş bilgileri barındırır. Model sayısal özelliklere karşılık gelen sınıfları tahmin etmeyi bilir. Label Encoder ise bu sayısal sınıfların hangi gerçek etiketlere karşılık geldiğini çözer. Ana işlemleri yapan Predict from WAV isimli bir fonksiyon tanımladık. Bu fonksiyon bir ses dosyasının yolunu parametre olarak alır. Önce bu ses dosyasını açar ve içeriğini okur. Ardından bu ses verisinden 13 adet öz nitelik çıkarır. Bu öz nitelikler sesin içeriğini sayısal olarak temsil eder. Fakat sesin uzunluğu değişken olabileceği için sabit boyutta bir veri elde edebilmek amacıyla bu öz nitelikler zaman ekseninde ortalaması alınarak tek bir sabit boyutlu vektöre dönüştürülür. Bu işlemden sonra elimizde sınıflandırma modeline verilebilecek bir girdi hazır olur. Model bu sayısal girdiye bakarak tahmin işlemi yapar. Bu tahmin örneğin 0, 1 veya 2 gibi bir sayı olabilir. Bu sayı daha önce modelin eğitildiği sınıflardan birini temsil eder. Ancak bu sayı tek başına bir anlam taşımaz. Bu yüzden sayı etikete dönüştürülür. Label Encoder burada devreye girer ve bu sayıyı karşılık gelen metni metin etiketine çevirir. Örneğin 0 sınıfı sarı etiketine denk geliyorsa çıktı sarı olarak elde edilir. Son satırda bu fonksiyon çağrılır ve ses dosyası için tahmin yapılır. Fonksiyon bu sesin hangi sınıfa ait olduğunu çözümler ve sonucu ekrana yazdırır. Örneğin ses dosyasında sarı kelimesi söylendiyse çıktı sarı olacaktır. Bu yapı sayesinde kullanıcı farklı ses dosyalarını sisteme vererek bunların hangi kategoriye ait olduğunu öğrenebilir. Sistem daha önceden eğitildiği için her ses dosyasını yeniden analiz etmeye gerek kalmaz. Sadece özellik çıkarımı ve tahmin yapılır. Kodun amacı hızlı, doğru, anlaşılır bir şekilde sesli verileri sınıflandırmak ve etiketlerini otomatik olarak bulmaktır. Bu kodumuzda ise bir makine öğrenimi sınıflandırma modeli oluşturmak, eğitmek, test etmek ve diske kaydetmek amacıyla hazırladık. İlk olarak gerekli kütüphaneleri içe aktardık. Ardından feature dosyasından veri okunur ve label sütunu hedef değişkeni etiket olarak ayrılırken geri kalan tüm sütunlar modelin öğreneceği özellikler olarak belirlenir. Etiketler metin formatında olduğundan bu veriler label encoder olarak sayısal değerlere dönüştürülür. Elde edilen veriler eğitim ve test olmak üzere ikiye ayrılır. Verinin %80'ini modelin öğrenmesi için, %20'si ise doğruluk oranını test etmek için kullanılır. Model olarak güçlü bir sınıflandırma algoritması olan Random Forest tercih ettik. Model 200 adet karar ağacı, maksimum 15 derinlik, her düğümün en az 4 örnekle bölünebilmesi ve yaprak düğümlerinde en az 2 örnek bulunabilmesi için bu parametrelerle yapılandırıldı.
Model eğitim verileri ile eğitildikten sonra test verileri üzerine tahmin yapar ve bu tahminler doğrultusunda accuracy score metriği ile doğruluk oranını hesaplanarak ekrana yazdırır. Son olarak eğitilen model Joblib dump fonksiyonu ile model 3 adıyla etiketleri sayıya çeviren label encoder nesnesi ise label encoder 3 adıyla diske kaydedilir. Böylece bu dosya daha sonra modeli yeniden eğitmeye gerek kalmadan doğrudan yüklenip kullanılabilir. Bu işlem özellikle üretim ortamlarında veya modelin tekrar kullanılacağı uygulamalarda büyük kolaylık sağlar.
Şevval Öveyik, İstanbul Topkapı Üniversitesi Yazılım Mühendisliği Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Ben de sizlere Voice Command ve ESP'mizi kodladığımız kodu anlatacağım. İlk öncelikle burada Sound Device, NumPy, Serial Joblib gibi kullandığımız kütüphaneleri ekledik. Daha sonrasında ayarlar kısmımızda bilgisayarımıza bağlı, ESP'nin bilgisayarımıza bağlı olan portunu, işte komut ses kaydı süresini, mikrofon kayıt hızını gibi ayarlarımızı girdik. Daha sonrasında ise daha önceden eğitmiş olduğumuz train model py dosyasındaki modelimiz ve label encoder dosyamızı burada label encoder ve model değişkenlerinde tutuyoruz. Ardından burada ESP'ye bağlı olup olmadığımızı kontrol ettirmek amacıyla bir try except bloğumuz var. Sonrasında komutlarımızı alan fonksiyonumuzu oluşturduk. İşte komutlar için az önce dediğim gibi 1,5 saniyelik süreler oluşturduk, tanımladık. Recording değişkenine tuttuk. Geçici ses dosyası olarak temp.wav'da bu alınan komutlar saklanıyor. Daha sonrasında MFCC ile özellikler çıkartılıyor. Tahmin ettiğimiz tahmin sürecimizin olduğu bu blok var. Daha sonrasında edilen tahmin de print ile ekrana yazdırılıyor. Sonrasında ESP'ye bu komutu ESP'ye gönderiyoruz. ESP'ye gönderdiğimiz zaman işte komut ESP'ye gönderildi tarzında bir print alıyoruz. Aynı zamanda kapatma komutu ESP'ye gönderildi tarzında bir şeyimiz var burada da. Bunun da sürekli devam etmesini istediğimiz için burada bir ana döngü tanımlıyoruz. Ana döngü tanımlıyoruz. Enter'a bastığı zaman tekrardan komut istiyor. Daha sonrasında burada Arduino IDE'mizde olan kodu göstereyim. İlk başta pin tanımlarımız var. İşte hangi LED'i ESP'nin hangi pinine bağladığımız hakkında. İşte yeşili 23'e, kırmızı 22'ye, sarıyı da 21'e bağlamışız. Daha sonrasında burada Haberleşmeye başladığı, yani setup komutuyla, fonksiyonuyla PC ve ESP arasındaki haberleşme başlatılmış oluyor. ESP hazır, komut bekleniyor diye bildiri gene printle ekrana yazdırılıyor. Sonra pin mode fonksiyonu, pin mode'la LED pinlerini çıkış olarak ayarlıyoruz. Başlangıçta tüm LED'lerin kapalı olmasını sağlıyoruz. Daha sonrasında burada sürekli bir döngümüz var. Sonsuz döngüde çalışan loop fonksiyonumuz var. Bu da bizim sürekli PC'den yeni bir veri gelip gelmediğini kontrol ediyor. Seri porttan veri varsa oku tarzında bir açıklamamız var burada. Daha sonrasında ise alınan komutu da received command adındaki değişkenimize aktarıyoruz. Bu komutlara göre LED kontrolümüz var. Eğer gelen komut yeşilse yeşil açıyor, diğerlerini kapatıyor. İşte atıyorum kırmızıysa kırmızıyı yakıyor, diğerlerini söndürüyor tarzında. Bu şekilde if else'lerimiz var. Daha sonrasında ise hani bilinmeyen bir komut geldiğinde de ekrana komutun bilinmediğine dair bir bildiri yayınlanıyor. Sonrasında ise received command değişkenimizi sıfırlıyoruz ve böylece yeni komutlar için hazır hale getirmiş olmaktayız. Ben voice command dosyasını bir çalıştırayım.
Kırmızı, yeşil, sarı, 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 kapat.